Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba.
Kuzenim var. Bu Çınar Esla yanımda var.
Arkadaşlar abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Tamam mı? Abi sen, sen aynı. Arkadaşlar bugün silah oynuyoruz. Neighbor
Hı? Tamam.
Neighbor Ugin oyunu.
Hı hı.
Ama çok değişik oyun.
Evet. Gel siz dersiniz üç dört kişilik çıkar.
Tamam mı? Ben her seçse silahını. Buradan silahlar var. Şimdi ben bunu alıyorum.
Arkadaşlar ben Çınar'a manyak edeceğim.
Bak, bak onu oynadığında bıraktığında tamam. Bıraktığında özellik geliyor. Bırak.
Çınar gel lan buraya, seni manyak edeceğim arkadaşlar.
Ama arkadaşlar e, abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın.
Gel lan buraya.
Bak ne şimdi.
Arkadaşlar kaçıyorum. Al sana.
Gel lan buraya. Bak neredeyim bak.
Bay bay Çınar.
Hop.
Ya arkadaşlar beni dövüyor Çınar. Al sana. Al gel gel kim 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 dövüyor. Oyna Çınar beni uçum.
<laughs>
Gel lan buraya bırçı.
Arkadaşlar e, sizin küçük e, aylık küçük kardeşiniz varsa e, kendisi kendinizi belli edin. Değil mi?
Ana öldük la.
Ne?
Çınar gel lan kim kim.
Şu şunlar para.
Çınar bay bay.
Hani şunlar geliyor ya bir sıfır. Onlar para.
Ana Çınar başka şey seçebiliyor muyuz? Dur dur oyunu.
Durdurursan buradan çıkabiliyorsun.
Çık. Kılıçlar şey gelsin. üç üç oynayabiliriz. Oynayalım mı?
Üçlü.
Hı hı.
Ama bu başka bir adam çıkıyor. O başka bir adam çıkıyor onda.
Şey kılıçlar şey gelsin. Ha. Bunları böyle ya. Boş olsun tamam mı? Başlat.
Ama öyle kendisi kendisi geliyor he.
Gel lan buraya Çınar. Beni dövme, beni dövme kanka ya. Ben uçarım. Al sana bir tane vurayım.
Ronaldo, Messi, Messi, Messi.
Al sana bir tane daha vurayım.
Arkadaşlar dursun şimdi kardeşleriniz varsa beğeni atın.
Çınar sen bunu iki sefer söyledin.
Kalan.
Çınar Aaaa!
Ay. Arkadaşlar bir şey söyledim kesin duymadınız. Ben biliyorum.
Aa, duydu. Lan telefon.
Ne çıkıyor?
Lan telefon bakın ki. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar pardon.
Gel lan buraya Çınar. Gel gel kim sıkıyor.
Benim ateşim var.
Arkadaşlar bu Murat bu deli.
Ay Çınar öleceğim.
Uçuyorum ben kendim. Bana bunu.
Ya üç olmasın ya. Bu ne ya? üç zor mu diyor.
Gel lan buraya.
Doldur Çınar. üç olmasın.
Ya bak demiştim sana. Futbol oynayalım mı?
Arkadaşlar buna olur. Peki futbola kim kim dövecek?
Oo, gel lan buraya sen.
Arkadaşlar uzun olacak. Gel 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 gel.
Bu.
Uçuyor onu.
Lan benim, benim kaleme gitmesin.
Ne yapacağız?
Bırak bırak bırak.
Şimdi ne yapacağız biz bunda?
Bak bu benim kalem.
He.
O da senin kalem. Kendi kalene atıyorsun değil. Mavi olan benim kalem. Bırak bırak.
Ya sen bırak kanka.
Hop. Hop bu.
Arkadaşlar Çınar'a bak, yamyam gibi.
<laughs>
Ben uçarım.
Gel hop.
Uh.
Lan gel lan buraya sen.
Ya futbol ne ya? Futbol benim ya. Hiç sevmem futbol.
O zaman yemeyelim.
Tamam. Çık ben çıkarım.
Artık bir daha çıkmayacağız.
Ya çıkılmıyor kanka.
Öyle. Hadi. Yoksa gitti.
Eşref gitmezsen var ya.
Gel lan buraya.
Çınar gel lan.
En güzeli bana çıktı.
Oy, oy, lan Çınar bana bir vurdu.
Oh. En güzeli bu.
Bu ne lan? Bu silah ne aga? Çınar'ı mı döveceğiz? Oy Çınar'ı mı? Burada arkadaşlar kim yana yorumları yazın. Gel buraya gel gel kim?
Arkadaşlar kim kazanırsa e, beğeni atın. Ecrin kazanırsa e, abone olun. Ben kazanırsam beğeni atın hadi.
Hayır Çınar'a bak, beni donduruyor ki bak.
<laughs>
Çınar hayır.
Lan deli.
Gel lan buraya.
Arkadaşlar iyicine beğeni atın, abone de abone olun.
Buna abone olun, bu ayı. Ay, a ya.
Abi. Lan. Lan.
Arkadaşlar telefon baka girdi.
<laughs>
Ya işte vurma lan. Dur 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 Çınar.
Nereye girdi? Gel lan buraya.
Ya Çınar vurma.
Ya, hadi şimdi. <laughs>
Oy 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 oy.
Bak ne?
Oy osurma Yusuf.
<laughs>
Ya arkadaşlar ben bu kuzenim var ya, üç tane kuzenim var. Ben şamar manyağı yapacağım. Gel lan buraya.
Oh. Hadi bay bay. Şimdi seni getiriyorum.
Gel lan götür canım benim. O ne uçuyoruz. Ya Yusuf yapma. Çınar bir şey söyle Yusuf'e.
<laughs> Yusuf bak. Allah burası sana.
Seni oynatmayayım.
Bak.
Ya Yusuf.
Şimdi meteor yağmuru gelecek.
Gel lan kim?
<laughs>
Ya öldür ya al sana.
Meteor.
Kaçın. O ne öldük la. Gel lan buraya Çınar.
Hop bu. Hop. Gel buraya.
Lan bu ne ya? Bu ne? Ben anlamadım kanka ya.
Bırak bırak. Hop hop hop. Bak duvara yok. Hop bu. Hop bak.
Uy, Çınar gel lan birazcık sen şamar manyağı.
Bu.
Anne uçuyoruz anne.
<laughs>
Oğlum basarmıyor.
Bak. Arkadaşlar bak bende bomba var deli gibi.
Hayır Çınar beni uçur. Yes. Ne oldu lan Tarık?
Orada rol yaptım. Gel lan buraya şimdi.
Lan bunda paten var hocam ya. Bende ne var?
<laughs>
Bende bir de çakış var. Gel lan, gel lan buraya.
Bırak bırak T L T çıkıyor. Hayır ölmeyeceğim. Gel lan buraya.
Lan benim dilime anne.
Ay.
Anne oğlum basarmıyor.
Hop. Bay bay.
Çınar özür özür Çınar.
Lan oradan gelecek, gel lan buraya sen.
Çınar. Bu ne öldük lan.
Oh, dur yaptım.
Ya ben bu ekranı var ya.
Oh.
Ekrandan çık yine girdi. Evet bırak bırak.
Şimdi
Lan o buraya gelmiyor. Kanka telefon kastı.
bak. Şimdi portal açacağım kendime.
Gel lan bır. Oh oh böyle göbek yapmış ya.
Hop.
Bay bay Çınar.
<laughs> En kötü ben çıktım. Şimdi bunu. Gel lan buraya.
Çınar bun, bunda ne? Lan Çınar'da yumruk var, kaçın şimdi.
<laughs>
Anne anne oğlum basarma.
Arkadaşlar bu adam deli.
Gel lan buraya. <laughs> Vurma. Os anne adam bunu uçuruyor. Çınar hayır. Hayır anne öldük lan.
Arkadaşlar bence kime güveniyorsunuz?
Bana güvenecekler. Başka kime güvenecekler lan buraya? Azadır. Lan lan niye ölüyorum ya?
Ay bay bay. Kendini ölüyor. Kendini sana öldü.
Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Abone.
Yoksa bir daha video açmam.
Evet abone bir.
Yoksa vallahi bir daha abone açmam he. Sizi var ya göt aboneler sizin götünü çekerim.
Ne diyor lan bu?
<laughs>
Gel lan buraya, bende paten var. Gel gel birazcık birazcık sen şamar manyağı yapayım oğlum. Ona arkadaşlar ölüyorum.
Gel lan bu.
Hayır Çınar hayır beni affet.
Hmm.
Hayır. Oğlum açın.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin.
Hayır dursun. Arkadaşlar şu ay Çınar bile kaçtı. Arkadaşlar Çınar sıçmaya gidiyor. Hadi Çınar.
Arkadaşlar geldim geldim. Altıma şiştim de. Hadi.
Gel lan buraya trek. Hayır hayır.
Burayı şimdi.
O ne yaptı? Bu beni uçurdu lan. Ayı seni.
<laughs>
Ayı geri.
Arkadaşlar bakın bana çok güzel silahlar çıktı onlar.
Çınar. Bu ne benim yarrak gibi. Hey, annem isterim mama.
<laughs>
Gel lan buraya şimdi şamar ne yapacağım oğlum, bekle bekle.
Hop.
Arkadaşlar bu, bu ayı ölmüyor lan.
<laughs> Hile yapıyorum bana.
Öküz ayı seni.
Hile açtım.
Arkadaşlar bak bu Fanta yemiş, bu ayı gibi geğiriyor.
<laughs> Çünkü ben hile açtım. Artık ee,
Bu ne ya, benim en küçüğü öldü. Ben ben öleceğim Çınar ya.
ben ben kendimi öldürüyorum.
Bay bay. Ha enayi seni.
Öyle öldürdüm kazan diye. Pokemon millete bok adamlar. Lan bak işte.
Çınar senin duyuyorlar, haberin var mı?
Tamam okudum sizi. Vallahi bir daha video çekmeme.
Bu ne arkadaşlar, boş verin gel gel Çınar'cığım.
Ha?
Ana öldük la. Bu ayı beni öldürüyor.
Kazandım. <laughs> Baba.
Gel lan buraya. Lan bu ne benim küçük şeyle. Çınar aynı mıyız?
Evet bu evet aynı. Bırak bak ne çıkıyor. Wow.
Gel lan buraya.
O ne ya? Ben hangi renkim?
Sarı. Al sana. Hop.
Aa, bu Çınar. Bu ne kalkan var ayı. Fena.
Böyle aşağı indir kendi. Böyle aşağı indir oluyor.
Böyle mi?
Bak bırak.
Ana kim öldü lan?
Ben.
Ya bu ne ya? Bana bomba çıktı. Al sana bomba.
<laughs>
Al sana bomba. Al sana bomba.
Merhaba. <laughs>
Al sana bir tane bomba koyayım da yok sıkıntı. Hayır, al sana bomba. Al sana bomba.
Gel lan. Ne bombayım var. <laughs>
Anne uçuyorum ne o ne? Oy bu beni.
Ben böyle havada kalabiliyor muyum? Bu.
Arkadaşlar çaktırmayın, Çınar'dan böyle kaçıyorum.
<laughs>
O ne?
Bak ben havada kalıyorum.
Ben yarrakta kalıyorum.
<laughs>
<laughs> Çınar'a bak ezik. Gel buraya gel, seni şamar manyağı yapacağım oğlum.
Evet.
Bak. Gel anam gel, Çınar'ımı döveceğim. Çınar ay.
Gel lan.
Çınar'a bak ay. Hoppala oh Çınar adam ol lan.
<laughs>
Çık çık çık. Selamun aleyküm.
Bu. Arkadaşlar bu deli arkadaşlar. Pardon. O deli.
Gel lan buraya, seni şamar manyağı yapacağım oğlum.
Yaparsın yaparsın.
Yeah, anne adam beni uçuruyor lan.
<laughs> Sen beni ne zannettin?
Çınar bak öleceksin, adam ol.
Bu.
Hayır hayır ölmem ben.
<laughs>
Her bana kaşayır. Sana böyle şamar mı? Ya her gün P U B G'de ben var ya.
P U B G'de sen götüne ye. Buna bak.
Ne diyorsun lan Nisa?
O kuyruğuna yedim. Gel lan buraya bak, bana kılıç çıktı.
Çınar eş.
Hop.
Bunda ne yapacağız lan?
Oraya yanıma geldiğinde beni döneceğim.
Gel. Hani olsana lan. Şişko. Gel bir tane daha yapacağız. Oley Ecrin kazandı.
Deli kendini atıyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın ha, kim daha iyi oynuyor bak şimdi. Anne öldük lan.
Ama takla atarak seni öldürdüm. <laughs>
Gel gel gel. Tırrrr, al sana bir tane bömbe. Ha bir tane daha bömbe.
Sana bombayı göstereceğim şimdi. Hop hop.
Sonra al sana bömbe.
Hop hop. Hop bu.
Hayır, al sana bömbe.
Sen beni ne zannettin lan? Lan.
Bu ne? Al sana bömbe.
Boom. Hop Ronaldo. Hop.
Çınar beni niye beni niye manyak ediyorsun ki kardeşim manyak ediyor.
<laughs> Hop. Hop.
Hadi uç. Abi bombe bombe. Abi bombe.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar Çınar bir kaçacağım dedi.
Hop. Hop. <laughs> Hop.
Arkadaşlar bugün benim kuzenim doğum günüydü. Hadi.
Ne oldu günü?
Yo canım doğum günüydü mal.
Geliyor yo diye.
Yo. Bugün ne? Pazar. Ne cumartesi bugün
Geliyor. Arkadaşlar bugün e, günlerden bok mu?
Gelirse gel ya sana bir tane bok.
Gelirsin gelirsin al gel. Kapattım orayı, nasıl geleceğim?
Al sana bömbe. Adam ol lan trek.
<laughs> Şimdi adamı göstereceğim, gel lan buraya.
Bu ne? Bu ne lan?
Biraz mı düşüyorum diyelim değil mi? Sonra mavi ol bak havada kalırsın.
Oh, oh.
<laughs>
Lan bu olmuyor lan.
Çünkü mavi olması gerek. Bak mavi oldu.
Al sana bir tane yırtarak açayım.
Hop.
Al bir tane daha. Vurr.
Mavi olunca kullanman gerek. Hop.
Vurr. Gel lan.
Mavi olunca kullanman gerek. Ronaldo. İnternet çekme diyor.
Bir, bir tane daha çıktı. Hurra!
Bay bay olmayı.
Çınar adam ol lan.
Şu adamı göstereceğim.
O ne ya? Ben uçuyorum le. Çınar uy abini işte abini Çınar. Gelme tırrem. O ne lan tırrek beni uçuruyor tırrek hayır. E, hayır anne öldük le.
Nasıl?
Çınar video çok uzun oldu. Kes bırakalım mı? Ha?
Bırakalım mı?
Dur bu son el arkadaşlar, bu son el.
Arkadaşlar bu son.
Hayır <laughs> hayır. Ya Yusuf yapma Çınar, buna bir şey söyle. Hoppala izin kaçar. Enes Aslan ölmez. Bu savaş burada bitmez. Hayır.
T R T dönmez, bu savaş bitmez.
<laughs> Yes arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz.
Evet.
Lan sen dörtsün, ben yirmiyim.
Evet dermişim. Bay bay.